Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle bir plastik şişemizde, bu bir gazoz şişesi. Bunu şık bir vazo haline getireceğiz. Halat ipimiz ve plastik şişemizle. Bu benim ilk videom bugün sizlerle. Bu videomu beğenmeniz benim için çok önemli. Sizlerden beğendiğinizi ve yorumlarınızı paylaşmanızı istiyorum. İlk izlenimler çünkü benim için çok önemli olacak. Videolarımızın amacı evimizde bunu da atalım dediğimiz şeyi nasıl değerlendirebiliriz? Evet, bunu bu şekilde halat ipimizi sırasıyla yapıştırıyoruz. Tabii bunu yaparken elimize dikkat ediyoruz. Elimizi yakmamak amaçlı. Evet, bitirmeme az kaldı. İlk sıralarda zorlanıyorsunuz ama yaptıkça eliniz alışıyor. Yavaş yavaş hızlanıyorsunuz. Ortalama altı metre kadar ip gitti. Elimde gördüğünüz vazoyu altı lira, yedi metre gitmişse yedi liraya mal etmiş olduk. Herhangi bir şişeden yapabilirsiniz. Daha küçük şişeden de yapabilirsiniz. Bir e, soda şişesinden bile yapabilirsiniz. İçine küçük çiçekler kondurabilirsiniz. Bir yumuşatıcı şişesi olabilir. Sadece üretmek isteyelim, yapmak isteyelim. Bir sırada üstünden bu görüntünün yok olması için üst kısmından gidiyorum. Evet. Halat ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde içeri alarak, evet. Üstüne de açılmaması için böyle silikon değdiriyoruz. Evet, vazomuz hazır. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.